Hiç kimse herhangi bir hastanede bunun hakkında herhangi bir şey söylemedi.
Ilyet senki nem ejtett egyetlen kórházban sem a száján.
Ve şimdi yaklaşık bir hafta önce C-peptidi almaya başladım.
És most ma egy hete elkezdtem a C-peptidet, bespriccoltam 10-szer az orromba, és jobb hangulatot érzékelnek rajtam.
Burnuma 10 kez püskürtüyorum ve keyfim çok daha yerinde. Yaşamak istediğimi hissediyorum. Söylediklerimin daha iyi, daha anlaşılır olduğunu söylüyorlar. Yani geri bildirim kesinlikle olumlu.
Kedvem van, élni szeretnék. Azt mondják, hogy jobb, érthetőbb, amit mondok. Úgyhogy abszolút pozitívak a visszajelzések.
Endre şu anda 32 yaşında. 17 yaşındayken çoklu skleroz teşhisi kondu. Bu hastalık merkezi sinir sistemini yani beyin ve omurilik sıvısını etkiler. Çoklu skleroz bir otoimmün hastalık olarak kabul edilir. Çünkü bağışıklık sistemi yanlışlıkla beyin ve omurilikteki sinirleri çevreleyen ve koruyan miyelin kılıfına karşı antikorlar ve beyaz kan hücreleri gönderir. Sinir liflerini izole eden ve koruyan yağ asidi açısından zengin proteinli bir maddedir. Bununla birlikte saldırı sonucunda miyelin kılıfı iltihaplanır ve yalıtım malzemesi hasar görür. Bu da sonuçta sinir hasarına yol açar. Zamanla bu hasar yavaşlar veya kas koordinasyonu, kas gücü, algı ve görmeden sorumlu sinirlere bilgi iletimini önler.
2005-ben diagnosztizáltak, de én 2004-ben. Nagyon szédültem, émelyegtem sokáig, nehéz volt minden tagom, főleg fölnéztem, majdnem eldőltem hátrafva egy évre az első eset után jelentkezett újra, volt egy újra egy ilyen szédülékenység, és borzalmasan nehézzé vált a jobb karom, tehát így, és minthogy kőszikla lett volna, nem tudtam fölemelni.
2005 yılında teşhis edildi. Ancak 2004'te çok baş dönmesi ve mide bulantısı yaşadım. Tüm uzuvlarım uzun süre ağırlaştı. Özellikle yukarı baktığımda neredeyse sırt üstü düşüyordum. İlk vakadan bir yıl sonra tekrar böyle bir baş dönmesi yaşadım ve sağ kolum çok ağırlaştı. Yani bir kaya gibiydi. Kaldıramıyordum.
Bundan sonra bir nöroloğa gittiler.
Nagyon nyomasztó érzés volt maga a vizsgálat, tehát addig, amíg ott be van zárva az ember önmagával, és közben kattog az agya, hogy mit fognak mondani.
Soruşturmanın kendisi çok iç karartıcı bir deneyimdi. Kilitlisiniz, beyniniz bir makine gibi çalışıyor. Acaba ne diyecekler?
Kijöttem, akkor már nem tudtam a kulcsot bedugni az zárba, ott volt egy zárható öltöző.
Dışarı çıktım. Anahtarı artık dolaba sokamadığımı fark ettim.
MRG incelemeleri Endre'nin çoklu sklerozu olduğunu gösterdi.
Én 17 évesen eldöntöttem, hogy aha, szervezés jó, hát Papu Bandi, <laughs> az, hogy én vagyok,
17 yaşındayken "Aa" dedim. İşte skleroz. İyi, ben de bandiyim. Benim için önemli bir şey olmadığına karar verdim.
annak ez semmi.
Sonra üniversiteye başlayabileceğimi ve hayatımı aynı şekilde devam ettirebileceğimi düşündüm.
És akkor én gondoltam, hogy akkor mi egyetemre tanulunk, tovább megyünk, hát megy az élet ugyanúgy tovább.
İlk steroid tedavisinden sonra aslında iyileşmiş hissettim.
Az első szteroid kezelés Tulajdonképpen én rendbe jöttem, úgymond.
Üniversiteye biyolog olmak için girdi. Notları onun üniversitede bir yeri olduğunu kanıtladı. Hız ve çalışma yoğunluğuyla başa çıkabilirdi ancak maalesef göz kamaşması gittikçe daha artmaya başladı.
Egyre nehezebb volt menni, jönni, a többi fiatal egyetemi csoporttárs, buli, izé, nem tudom, ide megy, oda megy, szaladunk, folyósnéni, és egyre inkább azt éreztem, hogy most lépcsőn én De aztán 22 éves koromban, 2010-ben elvesztettem az éles látást.
Gelip gitmek epey zorlaşıyordu. Sınıf arkadaşlarımsa orada burada parti veriyordu. Gittikçe burada, merdivenlerde ölüyormuşum gibi hissettim. Ama sonra 22 yaşındayken 2010'da görüşümü kısmen kaybettim. Sizi de göremiyorum.
Önöket se látom, csak a színeket, nagyjából a formáikat és a fejükön, amit gondolok, hogy fejük.
Sadece renkleri, şekilleri ve kafalarınız olduğunu düşündüğüm şeyi. Gözleriniz karanlık iki nokta. Onlara odaklanmaya çalışıyorum ama hiçbir şey göremiyorum.
67 sötét a szem.
Bu yüzden görme engelli oldum.
Próbálok rá fókuszálni, de ettől függetlenül én semmit nem látok, tehát gyengén látó vagyok.
22 yaşındayken başladı. Uzman komitesi bunu ortaya çıkardığında 27 yaşındaydım.
Ez 22 éves koromban kezdődött el, 27 voltam, mire a szakértői bizottságnak ezt sikerült megállapítania.
Görüşünü kaybettikten sonra üniversiteyi bırakma kararı verdi. Ne yazık ki bozulma daha da artmıştı.
Az energiaelvesztés az folyamatos, tehát egyre rosszabb.
Enerji kaybı süreklidir.
Most már oda jutottam, hogy az orvosok nagyon szeretnék, ideje volt 2 hónap után, hogy én már tolószékben legyek, még egyelőre nem voltam hajlandó ezt
Bu yüzden daha kötüleşir. Şimdi bu noktadayım. Doktorlar geçen 16 yılın ardından şimdi gerçekten tekerlekli sandalyede oturmamı istiyorlar. Ama ben henüz bunu kabul etmek istemiyorum. Ve henüz ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Ama şimdiden bir tekerlekli sandalye reçete ettiler.
elfogadni, és szerintem még nincs is rá szükségem, de azért már fölírták nekem a tolószéket.
Endre bugün hala çalışıyor ve aktif bir hayat yaşıyor.
Egy alapítványnál dolgozom, már nem adom fel alapítványnál, fogyatékkal élő emberekkel foglalkoztam.
Asla pes etme denilen bir vakıf için çalışıyorum. Bu vakıfta engelli insanlar çalışıyor.
Ott vagyok tréner, és ott a főnök asszonyom átküldött egy videót, amin Varga Gábor előadást tartott, és eléggé logikus volt az az előadás, és nagyon követhető, úgyhogy abszolút hitelt érdemelt tőlem.
Ben bir eğiticiyim ve patronum. Gabor Varga'nın ders verdiği bir video gönderdi. Ders oldukça mantıklıydı ve kolayca takip edilebiliyordu. Bu yüzden benden övgüyü hak ediyor.
Abszolút nem kétkedtem benne, tehát azt nem mondhatnám.
Kesinlikle hiç şüphem yoktu.
Én végigcsináltam azt, hogy az orvosok
Bunu sonuna kadar takip ettim. Tüm yol boyunca doktorların neler önerdiğini, neler yapmam gerektiğini izledim.
mit mondanak, mit kell nekem Én minden gyógyszertől durván elhatárolódtam. Az első alkalommal a Szent Imre Kórházból úgy távoztam, hogy üvöltött velem a doktornő a folyosón, hogy majd amikor tolószékben jövök elé, majd akkor fog ő velem foglalkozni legközelebb.
Kendimi tüm ilaçlardan uzaklaştırıyordum. İlk defa doktor koridorda bana çığlık atarken Saint Imre Hastanesi'nden ayrıldım. Bir dahaki sefere tekerlekli sandalyeyle gelirsem o zaman mutlaka benimle uğraşacak.
Hát még nem vagyok tolószékes, de remélem a doktornőt már nyugdíjazták.
Henüz tekerlekli sandalyede değilim ama umarım doktor çoktan emekli olmuştur.
Úgyhogy ez volt az első alkalom, ezek után, ja, és ki penderített a csoportjából.
Yani bu ilk kez oldu. Ondan sonra evet, onun grubundan atıldım.
Jó. Akkor utána én 7 évig kezeletlen voltam, életem legboldogabb 7 éve.
Ondan sonra 7 yıl boyunca tedavi edilmedim. Hayatımın en mutlu 7 yılıydı. Çocukluğum hariç.
Hogyha gyerekkoromat leszámítom, nem láttam orvost, nem voltam lenézve és megalázva, és nem tudom.
Bir doktor görmedim. Aşağılanmadım ve küçümsenmedim vesaire.
És akkor utána elmentem az Uzsoki utcai kórházba, ahol hát, hogy mondjam ezt szépen, amikor a doktor úr olyan felsőbbrendűséggel tudott velem kommunikálni,
Sonra Ujoki Sokak Hastanesi'ne gittim. Doktor benimle böyle bir üstten bakışla iletişim kurdu. Ancak kimi zaman bana bu hastalık hakkında daha ciddi konuşulabileceğini ve bana onun hakkında bildiği her şeyi söyleyebildiğini kanıtlamaya çalıştım.
amit azért igyekeztem időnként bizonygatni, hogy velem lehet erről a betegségről komolyabban is elmondani az ő tudását.
Daha fazla bilgiye sahipse ben de meraklıyım.
Ha tudása van, én arra kíváncsi vagyok, hiszen nekem az fontos.
Bunu bilmek için benim için önemli. Ama bu üstten bakıştan daha fazla bilgi alamadım.
De többet a felsőbbrendűségénél nem kaptam.
O zaman bana bir ilaç verdiğinde yan etkilerini bile bilmiyordum. Neyse, önemli değil.
Így aztán, amikor odaadott nekem egy gyógyszernek csúfolt készítményt, nem is mondom a mellékhatásait, mindegy, így ránéztem, egy idős néni feküdt a kórházi ágyon becsövezve, és mosolygott. Mellette állt két nő és egy férfi, fogták a napájukat és mosolyogtak.
Bir hastane yatağında entübe ve gülümseyerek yatan yaşlı bir kadına baktım.
És akkor így ránéztem erre, és így visszaadtam, hogy köszönöm szépen neki.
Yanında 3 kadın ve bir erkek vardı. Klasörlerini tutuyor ve gülümsüyorlardı. Sonra onlara baktım ve şaka yaptım.
Na hát én ezt hogy képzelem, hogy gondolom.
Çok teşekkür ederim. Bunların hiçbirini istemiyorum.
Na most nagyon örülök, utána elkezdtem járogatni, kutatóorvosokkal beszélni, ez az, onnan kezdtem el egy diétát, és később tudtam meg, hogy mit utasítottam vissza, tehát ez a halálos ítéletem volt, ez a mosolygó néni, és hát nem, szóval ez az első gondolat volt.
Tasavvur ettiğim buydu.
Ez valóság?
Yani bence. Şimdi çok mutluyum.
Na nem.
Ondan sonra araştırma doktorlarını görmeye başladım.
És akkor ezt így visszaadtam, és hát azóta nem találkoztam a doktor úrral, én se kerestem, ő se Esett, úgyhogy múlt csütörtökön elkezdtem a C-peptidet.
Diyet yapmaya da o zaman başladım ve daha sonra neyin reddettiğimi öğrendim. Bu benim ölüm cezamdı, bu gülümseyen kadın.
Amit én rögtön tapasztaltam, az a második nap, hogy sokkal higgadtabb vagyok, nyugodtabb, kevésbé lelkizökkentek.
Hayır, bu yüzden ilk defa ona baktım, bu gerçek mi dedim. Olamaz. Ve sonra geri döndüm ve o zamandan beri doktor ile karşılaşmadım.
Tehát ami nekem általános volt, hogy én nagyon könnyen kiborultam.
Onu aramıyordum ve o da beni aramıyordu.
Nem tudtam kontrollálni önmagamat. A jobb kezem tele van sérülésekkel, mert beütöm, mert lehúzom, mert nem tudom, lehorzsolom.
Geçen Perşembe günü C-Peptid'e başladım. Hemen ikinci günün ardından çok daha sakin, daha az endişeli olduğumu gördüm.
Most nincs rajta semmi, csak a régiek, amik már bőven 2 héttel ezelőtt keletkeztek.
Çok kolay üzülmüş olmam benim için olağandı. Kendimi kontrol edemedim. Sağ elim sakatlıklarla dolu çünkü çok fazla darbe attım ve çizdiğimin farkında değilim.
Másrészt a beszédemre azt mondják az orvosok, hogy skandáló beszéd. Akadozom, néha még dadogok is, ilyesmi. Ez most szép lassan megszűnik.
Şu anda izler yok. Sadece 2 hafta öncesinden kalan izler var.
Én ilyenkor, ilyen időtájban már aludni szoktam, de most nem gond, hogy én itt vagyok, és önökkel beszélgetek.
Öte yandan konuşmam doktorların dediğine göre terennüm eder gibi. Bazen kekeliyorum bile. Bunun gibi şeyler. Oldukça yavaş kayboluyor. Böyle durumlarda uyumaya giderdim.
Jobb a belső energetikám, az, hogy mikor fáradok el, mikor ébredek, hogy mint végigalszom az éjszakát.
Ama şimdi burada olmam ve seninle konuşmam hiç sorun değil. İç enerjim daha iyi. Daha geç yoruluyorum ve daha erken uyanıyorum. Gece boyunca uyuyorum.
Édesanyám már jelezte nekem, hogy na már nem úgy nézek ki, mint egy hulla. <laughs> Mert hogy kikerekedett az arcom, nyugodtabb vagyok, harmonikusabb, kellemesebb rám nézni, mert hát most majd kíváncsi leszek, hogy testtömegben gyarapodok-e.
Annem bana artık ceset gibi görünmediğimi söyledi. Çünkü yüzüm şişerken daha sakin ve daha uyumluyum. Bana bakmak daha hoş ama şimdi kilo alıp almadığımı merak ediyorum.
Endre 16 yaşında 60 kiloydu ama daha sonra 48 kilo olduğu bir dönem vardı. O zamandan beri katı bir diyet uyguluyor ve günleri yeni rejimiyle meşgul olmakla geçiyordu.
Mindig mindenre odafigyelni, pontosan meghatározni, mikor kelek, mikor fekszem, mikor mit csinálok. Így sikerült életben tartani magam.
Her zaman her şeye dikkat ediyorum. Tam olarak ne zaman kalkacağıma, ne zaman yatağa gireceğime, ne yapacağıma.
Most, amióta peptid van,
Bu yüzden kendimi hayatta tutmayı başardım.
azóta ezek úgy mennek, hogy fölébredek 7 órakor, sőt 7 óra előtt, és nem kell fölhúznom hozzá az órát.
Şimdi C-peptidim olduğu için sorunsuz gidiyor.
Tehát működik a bioritmusom, anélkül, hogy túlságosan szabályoznom kéne magamat tudatilag, működik belülről ez az egész.
Saat 7'de kalkıyorum. Aslında saat 7'den önce alarmı bile ayarlamam gerekmiyor.
Az álomjogával ismertetett meg egy barátom, és tulajdonképpen elkezdtem gyakorolni.
Böylece biyoritmim bilinçli olarak aşırı düzenlemeye gerek kalmadan çalışıyor. Her şey içeriden çalışıyor. Bir arkadaşım sayesinde düş yogası ile tanıştım ve yapmaya başladım.
Na most én C-peptid előtt is gyakoroltam az álomjogát, semmi nem sikerült előtte.
C-Peptid'den önce düş yogası yaptığımda hiçbir şey başaramamıştım.
C-peptid után 3-4 nappal fordult először elő velem az, hogy álmomban fölismertem, hogy nem érzem valakinek a szagát.
C-Peptid'den 3 ya da 4 gün sonra ilk defa fark ettim ki düşümde kimseyi koklamam mümkün değil.
Közel jön hozzám, és nem érzem, nincs ott valójában.
O bana yaklaşıyor ama gerçekten oradaymış gibi hissetmiyorum.
És akkor mivel már nyilván foglalkoztam az álomjogával, mentem, órát néztem, óra nem látszik, nem látszik.
Ve sonra zaten açık bir şekilde düş yogasıyla iç içeyken bir seans izlemeye gittim.
<laughs> Tehát vannak erre gyakorlatok, de hogy nyilván végigcsináltam mindent, ami azt a gyakorlást, ami ehhez szükségeltetik, de ezt eddig is megtettem, és nem ment, most miért megy?
Neden görünür değil? Bunun için egzersizler var ama açıkçası yapmak için gerekli olan egzersizlerin hepsinden geçtim. Aslında bunu daha önce de yapmıştım ve hiç işe yaramamıştı.
Könnyebb volt felismernem
Neden şimdi mümkün oluyor?
a valóság és a képzelet közötti különbséget, amit álmában nem nagyon szokott működni, az ember nem nagyon tudja ezt kivitelezni.
Gerçeklik ve hayal gücüm arasındaki farkı anlamak benim için daha kolaydı. Düşlerde kişinin bunu yapması çok yaygın bir durum değildir. Bunu gerçekten yapamazsınız.
Az, hogy kipihentem vagyok, tehát hogyha fölébredek, akkor nem fekszenek az ágyban, hogy jaj, most merre fordulok, akkor keljünk föl, vigyünk el, és van bennem energia ehhez, működők is, hogy abszolút hatásosabb alvás.
Daha rahatım. Uyandığımda yatakta acı çekmiyorum. O zaman şimdi nereye dönmeliyim? Ama sonra diyorum ki kalkalım gidelim. Bunun için enerjim var. Bedenim çalışıyor. Uykum da kesinlikle daha etkili. C-peptid muhtemelen farklı bir bilinç durumuna ve beyin fonksiyonuna katkıda bulundu.
A C-peptid valószínűleg egy másfajta tudatállapothoz, vagy agyműködéshez segített hozzá.
Bu videodaki bilgiler herhangi bir sağlık kurumu, Avrupa İlaç Ajansı veya başka bir tıbbi kurum, tıbbi otorite tarafından değerlendirilmemiştir. Herhangi bir hastalık veya hastalığı teşhis etmeyi, tedavi etmeyi, iyileştirmeyi veya önlemeyi amaçlamıyoruz. Bilgi sadece eğitim amaçlı paylaşılmıştır. Özellikle hamileyseniz, emziriyorsanız, ilaç alıyorsanız veya tıbbi bir durumunuz varsa bu videodaki herhangi bir içerik üzerinde işlem yapmadan önce doktorunuza danışmalısınız.